Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde serbest yüzey menüsünden SEY ile yumuşatma komutunu tanıtacağım. Bu komut iki tane yüzeyin hem birleştirme hem de yüzey verilerini küçültme amacıyla yapmış olduğumuz bir komuttur. Şekil komutuna geldim. Taslağı ekle diyorum. XY düzlemine çizim açtım. Bir yay oluşturuyorum. Evet, oluşturdum ve çizimden çıkıyorum. Yine aynı düzlemi bu sefer farklı bir yay oluşturuyorum. Çizimden çıkıyorum. Uzat komutuyla bu iki yayımı yüzey bir form oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi iki tane yüzeyimi oluşturdum. Serbest yüzey menüsünden SEY ile yumuşatma dedim. Yüzeylerimi seçiyorum. Buradan yatayda ve dikeyde bir derece veriyorum. U yönlü yönümü belirliyorum. Sıklığını buradan belirtiyorum. Tolerans verebiliyorum. Buradan toleransımı arttırabiliyorum. Şekilleri yapıştır diyerek iki şeklimi yapıştırıyorum. Sınırda teğet olmasını istiyorum ve seçilmiş yüzeyleri birleştir diyerek işlemi tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi iki tane yüzeyimi tek bir yüzey haline getirdim ve yatayda ve dikeyde verileri kullanarak yüzeyde yumuşatma işlemini gerçekleştirmiş oldu. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.